2019 yılı Aralık ayında Çin'de bir dizi zatürre vakası ortaya çıktı. Bu vakalar incelendiğinde etken virüsün daha öncekilerden farklı olduğu görüldü. Bu virüse 2019 yeni koronavirüs adı verildi. Bir grup insanda zatürreye neden olan bu hastalık ilk defa Wuhan şehrinde ortaya çıktı. Hastalığa yakalanan kişiler virüsü aile üyelerine ve gittikleri sağlık kuruluşundaki sağlık çalışanlarına taşıdılar. Hastalık ilk başta Çin'le sınırlı kalsa da kısa süre içinde dünyanın bazı ülkelerinde yeni koronavirüs enfeksiyonu görülmeye başlamıştır. Bulaşma nasıl meydana gelir? Genel kanı, virüslerin hasta kişinin öksürüğü veya hapşırığı sırasında ortaya çıkan damlacıklar aracılığıyla yayıldığıdır. Belirtiler hafif veya şiddetli seyredebilir. Ateş ve öksürüğün yanı sıra hastalığı şiddetli geçirenlerde nefes darlığı, zatürre, böbrek yetmezliği ve ölüm meydana gelebilir. Hastalık, PCR veya polimeraz zincir reaksiyonu adı verilen bir testle belirlenebilir. Bu test, virüsün genetik parmak izinin laboratuvar ortamında belirlenmesi esasına dayanır. Destekleyici bakım, iyileşmede önemli bir faktördür. Hastalığın aşısı yoktur. Fakat aşı geliştirme çalışmaları ve tedaviye yönelik çalışmalar devam etmektedir. Hijyen kurallarına uyulması, hastalıktan korunma ve hastalığı bulaştırmama açısından önemlidir. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burun tek kullanımlık mendille kapatılmalıdır. Mendil yoksa dirseğinizin iç kısmı kullanılmalıdır. Eller sık sık su ve sabunla yıkanmalı, su ve sabun yoksa alkol içerikli el dezenfektanları kullanılmalıdır. Hayvanlarla temastan sonra eller yıkanmalıdır. Hayvansal ürünler tüketilmeden önce iyice pişirilmelidir. Kirli ellerle ağız, burun ve göze dokunulmamalıdır. Eğer hasta olduğunuzu hissediyorsanız evde dinlenmeniz önemlidir. Ateşiniz varsa, öksürüyorsanız, nefes alma güçlüğü çekiyorsanız hemen bir sağlık kuruluşuna gitmeli, seyahat geçmişinizle ilgili bilgiyi sağlık çalışanlarıyla paylaşmalısınız. Yeni koronavirüsün hızla değiştiği göz önüne alındığında bu virüsle ilgili bilgiler de değişebilir. Koronavirüsle ilgili güvenilir güncel bilgileri Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın web sitelerinden ve sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.